Merhabalar arkadaşlar, Hasan'la Kuşluk Dergi incelemelerine hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kuşluğun ikinci sayısından Utangaç Misafir adlı şiirini sizlere okumak istiyorum. En çok geçen yağmur görmüştüm sizi, bir çiçeği sevmekten geliyordunuz. Ne kadar şanslı dedim içimden. Parmaklarınızı huyu değişmiş. Bir sözcüğü ilk kez öpünce çiğdem. Bilmiyorsanız ben söyleyeyim, neşenizle genişliyor hoşgörü. Dalına yaslanması gibi bir yaprağın gülüşünüze kahve köpüğü. Az şekerli sohbetlerin, kızlar annesi, gelişiniz her mevsim cumartesi. Evet arkadaşlar, ben Utangaç Misafir adlı şiirinden misafirleri ağırlarken yaşadığımız heyecanlıkları, sıkıntıları ve kahve içerken saran muhabbeti anladım. Kuşluk derginin içerisinde böyle şiirler, hikayeler ve masallar bulunmakta. Siz de bunun gibi Kuşluk dergileri almak için tulukitap.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.